Merhabalar, CSW 69, KSK 69'dan yani hepinize sevgiler. Bu sene buraya yine kadın hareketi olarak büyük bir katılımla geldik. Türkiye Kadın Hareketi'nden çok sayıda arkadaşımızla birlikte buradayız. Bu senenin konusu Pekin artı 30, yani 1995 Pekin Dünya Konferansı'nın 30. senesinde buradayız. Ve 30. senede halen kadın hakları ile ilgili konuşuyoruz. Kadınların eşitliği için, kadınların özgürlüğü için, kadınlara şiddetin son bulması için, kadınların eşit eğitim hakkı için konuları tekrar gözden geçiyoruz. Çok da parlak bir durumda olduğumuz söylenemez ama biz kadınlar olarak mücadelemize devam edeceğiz. Buradaki benim söyleyeceğim en önemli olumlu mesaj, kadınların gerçekten dayanışması her geçen gün daha fazla artıyor. Her geçen gün daha fazla kadınlar, daha fazla dayanışma içinde burada oluyoruz. Bu senenin konularından bir tanesi CSW'nun revitalizasyonu, yani yeniden canlandırılması. Çünkü biliyorsunuz bütün dünyada büyük bir backlash var, geriye gidiş var. Kadın hakları tırpanlanmaya çalışıyor. Bu arada kadınlar da bir araya gelip pushback edip hem kendi düzeyimizi, yerimizi korumak hem de bu geriye gidişi karşı biz de bir hamlede bulunmak için tekrardan bir araya geldik. Tekrar konuştuk, tekrar mücadele azmimizi yeniledik. Biz kadınlar olarak bundan dolayı geri gitmeyeceğiz. Biz bundan vazgeçmeyeceğiz. Mücadeleden de vazgeçmeyeceğiz. Ben Bağımsız Türkiye Kadın Hareketi'nden bir kadın aktivist olarak şunu söylemek istiyorum. Kadına yönelik şiddetle mücadele için İstanbul Sözleşmesi'ni de geri alacağız. Bu konuda bu mesajı özellikle vermek istiyorum. Kadına yönelik şiddet bu dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesi. Kadın mücadelesi aslında demokrasi mücadelesinin de tam kendisi. Dolayısıyla demokratik, eşit, özgür bir dünyada yaşamak için kadınların mücadelesi şart. Biz kadınlar olarak bu mücadelemize devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.